Selamünaleyküm. Adım EyyubFazil. Bismillah. Delik delmeyi göstermeye çalışacağım. Çoklu delik delme değil, tek tek yani delik delmeyi göstereceğim. Şöyle bir şekil çizdim. Buraya altılık daireler, onluk daire ve 14'lük daire, yani buralara delik deleceğiz. Buralarda karışık çapta delikler yerleştirdim. Takım seçe geliyorum. Şimdi bir kere ben bu delik şeyleriyle matkaplara delik delmiyorum. Ben genelde düz yine bıçaklarla delik delmeyi tercih ediyorum. Şurayı altılıkla deleceğim. Onun için düz altılık bıçağımı aldım. Bıraktım. Makineye geldim. Bakın şurada delik makine oyukları diyor. Burada delik tap oyukları. Bu tek tek delik delmeye yarar. Buraya geldik. Buraya yine dokunmuyoruz. Gagalama falan var. Delme diyoruz. Tek seferde yapacağız. 25, 22, malzeme altım 18, delik şeyim 0. Sonuna kadar bunu da delmesini istiyorum mesela sonuna kadar. Tamam dedim. Geldim buraya. Üçünü seçtim. Sağ tıkladım. Gördüğünüz gibi artı işareti merkeze koydu. Takım seçmeye geldim. Kendi klasörüme yine geldim. Bunlar onluk delikti. Onun için onluk düz bıçağımı bırakıyorum. Tekrar tapo deliklerine geldim. Buralara dokunmuyorum. Ve bu 0 değil de mesela 15 yazıyorum ki bu ne demektir? 3 milim delecek demektir. Tamam dedim. Bunlar 3 milim delik delsin. Sağ tıkladım. Tamam dedim. Takım seçe geliyorum. 14'lük bıçağımı aldım. Bıraktım. Bunlar 14'lük. Tekrar delik tapı oyuklarına geldim. Bunlar da diyelim ki 5'e kadar, yani 13 milimetre hepsi gitsin. Tıkladım ve sağ tıkladım. Bakın bunları hepsini kendi çaplarına göre aynı ayarladık. Şu 6 ise bakın değişik çaplarda, bunları ise takım seç diyorum. Bunları ise 8'lik çapları farklı olmasına rağmen 8 çapında bıçak deleceğim. Bakın ayarladım. Delik tapı dedim. Buraları ayarladım. Ve bunları kesinlikle sonuna kadar delmesini istiyorum. 0 dedim. Ve bu dördünü seçtim. Sağ tıkladım. Bu sefer bana dedi ki yani farklı diyor. Bu deliklerin çapıyla bıçak çapın farklı. Ben diyorum önemli değil, tamam diyorum. Sen o bıçak çapıyla del diyorum. Tamam dedik. Kabul ettik. Şuna bir malzeme atayalım. 18. Evet. Malzememizi atadık. Geldik buraya, malzememi gizlemeyi tercih ediyorum. Simülasyona geliyorum. Katı modeli tıklıyorum. Şöyle ilk başlarda biraz yavaş gitsin, hızlandırırız. Şöyle yaptım. Bakın geliyor delik delmeye. Biraz hızlandıralım. Biraz daha hızlandıralım. Bakın deldi, deldi, deldi. 6 ile 10'lukla deldi. 14'lükle deldi. Bakın bunları da 8'likle çapları farklı olmasına rağmen deldi. Şu ilk baştakini yanlış hatırlamazsam, bakın onları, bu 3 tanesini hatırlarsanız sonuna kadar delmiştim ve bu aşağıdakileri de sonuna kadar delmiştim. Yanlış hatırlamazsam. Bunları 3 milim delsin demiştim. Evet. Bunları da 5 milim kalsın, 13 milim delsin demiştim. Bakın gördüğünüz gibi deliklerini deldi. Şimdi burada farklı delik çapıyla, delik çapımız farklı ama bıçağımızın çapı da farklı olmasının bir önemi yok. Bakın dikkat ederseniz buraları hep 8'lik bıçakla hepsini deldi. Halbuki bunların daire çapları farklıydı, önemli değil. Burada şunu bilmemiz lazım ki delik çapıyla dairemizin çapı tutmayabilir. Tutmadığı zaman da bize uyarı veriyor. Biz ise merkezler aynı olduğu için bir sıkıntı olmayacaktır. Amacımız Tekli delik delme, çoklu değil. Öğrenmekte hayırlı Ramazanlar.